Geçen ne yapıyordun Mado'da? Sana ne lan? <laughs> Allah Allah ya. Kahve içiyordum. Hayırdır? Sen ne yapıyordun Mado'da? Ne koyayım ben Mado'ya gidemez miyim? Mado'ya ya da. Kimle mi? Size ne ya? Tatlı yemeğe gittim. Hesap vereceğim oğlum her şeyimi. Çok azgınsın herhalde. Amına koyayım ilk mesajına bak. Ne sandın oğlum Optimus? <laughs> Sosyal medyaya ne oluyor baba ya? Abi şu anki boyun ile iki yüz kilo mu olmayı kabul... Ya Hakkı bir siktir git hayatına başka bir şeyler kat ya. İyi demedim zaten. Triggerlandın sanki. Ben de yarrağı yiyeceğim yakında, bir sene oldu başlayalı. Sen niye triggerlandın amına koyayım? Göt kılı. Beni sinirlendirmeyin oğlum, ne oluyor lan? Herkes bir şey, hesap mesap. Ben elektronik sigaralar başkan müdürlüğü müyüm oğlum? Git ne yapıyorsan yapın. Ne yapıyorsunuz yapın lan. Oo sağıma soluma <laughs> açıklama yapmak zorunda kalıyorum ya. Ne bileyim oğlum, profesör müyüm ben? Bunu mu araştırdım ya? Makalem yok, bir şeyim yok. Fikrimi söylüyorum ya. Açacağım o ne diyor testi şimdi, I Q'nu arttıracağım senin. Başak Burcu mudur nedir ya? <laughs> Ham ben triggerlanmadım, sakin ol, seviyorum seni. Ben de seni seviyorum falan. <laughs> Abi rahatsız ettiyse özür dilerim, biraz gülelim istedim. Tamam Hakkı, özür dilerim amına koyayım. Bir şey demedim oğlum. Hani kırk kilo mu olmak istersin, elli kilo mu? Pipin şey mi olsun ister, sürekli soruyorsun ya. Ben de senden makara geçiyorum kanka, ciddiye almayın. Ağzıma sokacağım mikrofonu şimdi. Gırtlağıma kadar yok. <laughs> Psikolojik bir test gibi amına kodumun yeri. Bak harbi diyorum, psikolojik bir test gibi. Bir insan maksimum ne kadar darlanabilir ve bir insan buna ne kadar karşılık vermeden durabilirin? Net bir testi yapılıyor ama öyle bir günlük değil. Melo kim abi? Ne bileyim kim oğlum, yayıncıdır ya. Oğlum ben sizin gibi Twitch kullanan bir adam değilim. Benim takip ettiğim herkesin bildirimi açıktır. Adını bilmediğim insanın bildirimi düşer. Al, rahatla tamam mı? Artık yayına girenleri... Topçu Melo ha. Başak Burç'ta niye laf ettin Tukan Bey? Öylesine doğaçlama ettim Beyza Hanım, alınmayın, şaka yapıyoruz. Doki Doki oynar mısın? Oynamam. Tukan Bey Fein ne zaman? Ne bileyim amına koduğum Fein'ini ne zaman oynayacağım? Bir milyon dolar verseler muhabbetleri gibi oldu evet. Aa ben daha linç yemedim dünkü yayından sonra. Birkaç tane yorum gördüm. Her Asyalı biri çıktığı zaman suratlarındaki o gülümseme aşırı tilt oluyorum falan filan diye yine böyle birkaç kişi bir triggerlanmış ama patlatamamışlar. Hani patlatamamış, anladın mı? Kalmış böyle.